Merhabalar. Sabah. Kumlar deviniyor ayağımın altında. Kıyı boyunca titriyor dalgalar. Niye konuşmuyorsun benimle? Niye bu suskunluk? Şu ağacın dallarını ayırsak, ardında ürpererek göğü tütsüleyen sabah yıldızını göreceksin. Varsın yine güneşle gelsin mutluluk. Güneşin simgeleriyle. Doğaya olan inancımı hiç yitirmedim ki ben. Varsın yine sabah anlatsın umudu. Şimdi gerçekten sabah. Birazdan göğün nasıl bu kadar mavi olabileceğine şaşacaksın. Yaprakların üstündeki çiğler gözyaşlarıdır gecenin. Seni çağıran bütün imgelerimi yitirdim. Adını bile unuttum. Yalnızca yüzün aklımda. Konuş benimle. Yaşam burgaçlanmadan ayağımın altında. Kumlar çekip almadan beni yüreğine. Bir umarım kalmıştır. Eğer bir şey unuttumsa anımsat bana. Tersinden okuyayım yaşamımı. Dünya ile benim aramda kalan bütün çığlıkları haykırayım. Sözcükleri eğireyim yeniden dokumak için. Yarım kalmasın bu oyun. Hiç kimse kaçamasın kendinden. İşte yineliyorum. Yalnızlığım tütüyor bütün nesnelerden. Eğer bir şey yarım kaldıysa söyle, tamamlayayım. Gecenin ardından gelmemiş bir sabah, evine dönmemiş bir adam, bir delikanlının sevgilisine söyleyeceği son bir aşk sözü. Dünyada yapacak bir şeyim olduğuna inandır beni. Bu taşta, bu çiçekte bir payım bulunduğuna. Madem ki gökyüzü şimdi böyle engin ve sözcükler böylesine yalındır, bir kez daha aç kapıları sonuna kadar, yeni sorularla sarıp sarmala beni. Göğün denizle birleştiği o yerde bir umarım kalmıştır. Ahmet Erhan. Saygıyla. Çalan müzikte Eric Badanti, Tamburello. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.